Merhabalar Gündem Özel T V izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla yine devam ediyor. Çok özel bir yerdeyiz. Denizli'nin Çivril bölgesinde Işıklı Gölü'ndeyiz. Ee, burada teknesiyle misafirlerini ağırlayan bir işletmeci var karşımızda. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldin.
Hoş geldiniz programımıza.
Asıl siz hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyoruz Özer Bey bize bu değerli anıları yaşattığınız için.
Evet.
Tabii ki verdiğimiz hizmetlerden bahsetmek istiyorum ama önce sizi tanıyalım.
Tabii. İsmim Özer Çetinkaya. Seraserli köyünde oturuyorum. Işıklı Gölü'ndeki e, teknecilerden, e, tur yaptıran teknecilerden biriyim.
Ve bu işe çok önceden başlamışsınız.
Ve iki bin on dokuz yılında e, ilk e, dışarıdan gelen turistleri getiren kişiyim. Üstünü örterek e, rahat bir şekilde e, hizmet veren kişiyim yani.
Burada bir fikir yarattık ve bu tuttu açıkçası.
Evet.
Doğayla baş başa bir alanda tur hizmeti sağlıyorsunuz özel teknemizle.
Evet. Evet.
E, peki bundan bahsedin. Bu tur içerisinde nelerle karşılaşıyoruz?
Bu tur içerisinde e, ilk önce şöyle söyleyeyim. Biz Seraserli kapılar tarafından çıkıyoruz bu Işıklı Gölü'nün Nilüfer turlarına.
Hı hı.
Bizim turlarımız bir saat otuz dakika sürüyor. Gir-, e, güzergahımızın üzerinde inekler olsun, e, yüzlerce pelikan, karabatak yuvaları, yüzlerce yani binlerce diyebilirim bu karabatakların olduğu yer.
Hı hı.
E, martılar, çok çeşitli kuşlar var burada. Bunları görebiliyorsunuz bu güzergahta. Sonra meydana çıkıyoruz. Meydandan sonra sazlıklarımız var iki tane. Yüksek sazlıklar var, içinden geçiş yapıyoruz. Bir de küçük sazlıklar var. Küçük sazlıkların da içinden geçiyoruz. Bu sazlıklar otuzar kırkar metre uzunluğunda.
Hı hı.
Sonra Nilüfer tarlasına ulaşıyoruz. Buralarda da iki üç dakika geziyoruz. Ve en iyi, en güzel olduğu bir alanda, e, durup fotoğraflarımızı çekiyoruz. Ve aynı şekilde de geriye dönüş yapıyoruz.
Burada bir anda aslında şehrin merkezinde bir alandayız.
Evet.
Maksimum yirmi dakikalık bir alandayız ama bir anda, e, doğanın içerisine gidiyoruz.
Evet. Aynen öyle.
Vahşi kuşlarla beraber onların, e, anlarına tanık olmuş oluyoruz.
Evet.
Bu da bizim için çok değerli.
Evet.
Bir buçuk saat gibi aslında uzun bir süre ama kısacık geçiyor.
Hissetmiyorsunuz.
Aynen öyle.
Evet.
Yani yaklaşık bir buçuk saatlik bu turumuzu da güzel de güvenle tamamlamış oluyoruz.
İlk başta uzun gibi geliyor dediğiniz gibi ama ne zaman bitti deyip şaşırıyorsunuz da.
<laughs>
Yani sonuçta Ankara'dan, İstanbul'dan gelenler var. O yüzden bu sürenin saati çok uygun.
Harikasınız. Peki burada kapasitemiz nedir? Günlük ne kadarlık bir hizmet sağlıyoruz?
Günlük biz on tane tekneyle, e, servis yapıyoruz. E, yani Nasıl söyleyeyim yani gelenleri alıyoruz. Geleni alıyoruz. Hafta içleri biraz seyrek oluyor. Hafta sonları bir yoğun ve kalabalıklık oluyor.
Aynı anda dört kişiye hizmet sağlayabiliyoruz.
dört kişi, evet. Tekne dört kişilik, bir de küçük çocuk olursa beş kişiye kadar da alabiliyoruz.
Aynı zamanda bunlar kişi başı ücretlendirmeye tabi değil. Biz tur başı alıyoruz.
Evet, tur ücreti.
Bu da tabii ki karşı tarafın bütçesini de düşünüyor.
Tur ücreti. Evet.
Aynı zamanda çok ekonomik de gelip buraları görmelerini tavsiye edelim.
Evet.
Gerçekten çok güzel. Biz de şahit olduk. Peki tam olarak nerede bulunuyoruz? Adresimiz nerede?
Burası Denizli'nin Çivril ilçesi. Akdağ'ın, yani Ege bölgesinin ikinci en büyük dağı Akdağ'ın eteğinde olan Işıklı Gölü'ndeyiz.
Hı hı.
yetmiş üç kilometre karalık, karelik bir alandayız. Ve Nilüfer tarlamız neredeyse üç yüz dört yüz dönümlük bir alanda.
Hı hı.
Çok büyük bir alandayız yani şu anda. Nilüferlerin içindeyiz.
Peki bize ulaşmak isteyenler hangi bağlantıları kullanabilir?
Ulaşmak isteyenler Instagram adresinden ulaşabilirler. Işıklı Gölü Tekne Gezisi Özer Çetinkaya olabilir.
Hı hı.
E, telefon numaralarımız orada da yazıyor. E, Facebook adresimiz var Özer Çetinkaya. Oradan da ulaşabilirler.
Bize ulaşım çok kolay. Online mecralardan ulaşabilir, rezervasyon alabilirsiniz.
Evet. Evet. Evet.
İlla ki soruları olan olacaktır.
Tabii ki.
Çünkü, eee, aslında bir anda doğanın içinde bulunmak herkesin yapabileceği bir şey değil.
Yani evet.
Korkabilirler. Bu konuda gerekli güvenceyi sağlamak için de Özer Bey ile birebir irtibat kurabilirsiniz.
Evet.
Aynı zamanda ekran altında geçecek olan telefon numaraları aracılığıyla da hattın diğer ucunda bekliyor olalım. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim geldiğiniz için.
Bize bu şansı tattırdığınız için ve tabii ki röportajınız için de buradan son sözlerinizi almak istiyorum.
Evet.
Meraklı izleyicilere neler söylemek istersiniz?
Burası gerçekten keşfedilmesi gereken bir yer. Ama e, seraserli kapılar tarafı bir saat otuz dakikalık süren yerler, kuşları, görselleri en bol olan yer burası. Burayı tercih ederseniz sevinirim. Siz gördünüz.
Buradan da davetimizi etmiş olduk.
Evet.
Evet sevgili Gündem Özel T V izleyicileri, Işıklı Gölü'nden şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Şimdilik tadını çıkarmaya bakıyoruz.